Merhaba, cinsellik hakkında bildiğimiz, öğrendiğimiz her şeyin aslında büyük bir yanılgı olabileceğini hiç düşündünüz mü? Bugün yirminci yüzyılın en çarpıcı düşünürlerinden Michel Foucault'un Cinselliğin Tarihi eserine dalıyoruz. Ve inanın bana, bu yolculuğun sonunda cinselliğe bakışınız tamamen değişebilir. Şöyle bir düşünelim. Hepimize anlatılan bir cinsellik tarihi var, değil mi? Peki ya bu tarih en başından belli bir kurguysa? İşte Fransız filozof Michel Foucault tam da bu sarsıcı soruyu ortaya atarak bildiğimiz her şeyi sorgulamamıza neden oldu. Hadi gelin işe hepimizin zihnine kazınmış o çok tanıdık hikayeyle başlayalım. Foucault'un deyişiyle, o meşhur baskı efsanesiyle. Bu hikayeye göre özellikle Viktorya döneminden bu yana cinsellik hep böyle karanlık bir odaya kilitlendi. Evin duvarları arasına sıkıştırıldı, hakkında konuşulması yasaklandı ve tek meşru amacı üremekti. Bunun dışındaki her şey günah, ayıp, yasak, kısacası susturulması gereken bir şeydi. İşte Foucault'un baskıcı hipotez dediği şey tam olarak bu. Yani bu hipoteze göre iktidar hazdan korkar. Cinselliğin yaratabileceği düzensizlikten, kaostan çekinir. Bu yüzden ne yapar? Onu bastırır, yasaklar, aile içine hapseder ve bu kurallara uymayanları da toplumun dışına iter. Kulağa çok mantıklı geliyor, değil mi? Ama Foucault'a göre hikaye hiç de böyle değil. Ve işte tam bu noktada tüm bu anlatıyı yerle bir eden o isim sahneye çıkıyor, Michel Foucault. Cinselliğin Tarihi adlı eseri, iktidar ve cinsellik üzerine düşünme şeklimizi sonsuza dek değiştirdi diyebiliriz. Şimdi Foucault'un bütün bu baskı hikayesini yıkan o basit ama bir o kadar da dahiyane sorusuna geliyoruz. İşte her şeyin değiştiği o an. İşte o milyon dolarlık soru bu. Gerçekten de eğer cinsellik bu kadar yasak, bu kadar gizli bir şey olsaydı, neden tıp, psikoloji, hukuk, din hepsi durmadan ama durmadan cinselliği konuşuyor, onu analiz ediyor, kategorilere ayırıyordu? Burada büyük bir çelişki yok mu sizce de? Foucault'un bu çelişkiye verdiği cevap, inanın bana, iktidar anlayışımızı kökünden sarsacak türden. Çünkü iktidar sandığımız gibi işlemiyor. Foucault'a göre iktidar sadece bir kralın ya da hükümetin hayır demesi değildir. Hayır, iktidar her yerdedir. Doktorun muayenehanesinde, öğretmenin sınıfında, hatta akşam yemeği yediğimiz aile sofrasındadır. Ve asıl gücü yasaklamasından gelmez, tam tersine sürekli bir şeyler üretmesinden gelir. Doğru ve yanlış bilgisi üretir, kimliklerimizi üretir, konuşma şekillerimizi üretir.
İşte bu tablo Foucault'un tezini mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın, soldaki baskı efsanesi bize iktidarın cinselliği yasakladığını, susturduğunu söylüyor. Ama Foucault'un tezi sağda. İktidar aslında bizi sürekli cinsellik hakkında konuşmaya kışkırtır, provoke eder. Neden mi? Çünkü bir şeyi ne kadar çok konuşturursanız onu o kadar iyi tanır, sınıflandırır ve dolayısıyla o kadar iyi yönetirsiniz. Peki iktidar bunu nasıl yapıyor? İşte araçları. Tıp, normal ve anormal cinsellikleri tanımlayarak yapıyor bunu. Psikoloji, arzularımızı didik didik ederek, hukuk, neyin yasal neyin yasa dışı olduğunu belirleyerek, hatta okulların, hastanelerin mimarisi bile bedenleri ve davranışları denetlemek üzere tasarlanmıştır. Hepsi birer üretim aracıdır. Yani en kritik nokta şu, iktidarın asıl amacı cinselliği yok etmek, bastırmak falan değil. Hayır, amaç onu düzenlemek, nüfusu kontrol altında tutmak, sağlıklı bir iş gücü yaratmak ve toplumsal düzeni sürdürmek için cinselliği yönetmek. Mesele bu. İşte bu analiz bizi günümüzün en can alıcı ve belki de en rahatsız edici sorusuna getiriyor. Peki ya bizim o bitmek bilmeyen özgürleşme mücadelemiz? Evet, Foucault'un en radikal fikri belki de bu. Düşünsenize, ya sürekli baskı altındayız, özgürleşmeliyiz diye verdiğimiz bu savaş aslında iktidarın bizim için kurduğu bir oyun alanıysa? Foucault buna özgürleşme tuzağı diyor. Şöyle hayal edin, bir labirenttesiniz ve sürekli çıkışı bulmalıyım diye koşturuyorsunuz. Ama aslında labirentin duvarlarını inşa eden de, çıkışın yerini belirleyen de aynı güç. Baskıdan kurtulma mücadelesi verirken aslında enerjimizi yine iktidarın çizdiği sınırlar içinde harcıyoruz. Farkında olmadan onun oyununu oynamaya devam ediyoruz. Günümüzde ise iktidarın stratejisi daha da zekice. Artık doğrudan yasaklamak yerine hazzı sıradanlaştırıyor, basit, ulaşılabilir ve gizemsiz bir hale getiriyor. Cinselliğin bu kadar çok konuşulması, her an her yerde karşımıza çıkması, bütün bunlar hazzın o eski, gizemli ve güçlü halini yok ediyor. Onu tüketilebilir, mekanik bir şeye dönüştürüyor. Ve işte modern iktidarın en zekice hamlesi de bu. Gizemini ve gücünü kaybeden bir haz artık tehlikeli değildir. Sadece yönetilebilir, zararsız bir tüketim nesnesidir. Peki, tüm bu iktidar ağlarından, bu modern tuzaklardan bir çıkış yolu var mı? Foucault'a göre evet var ve bize bir yol haritası sunuyor. Foucault'a göre gerçek özgürlük dışarıdaki kuralları yıkmakla veya hayali bir düşmanla savaşarak kazanılmaz. Asıl savaş içeride verilir. Kendi arzularımızı, düşüncelerimizi anlamak ve onlar üzerinde bir hakimiyet, bir egemenlik kurmak. İşte gerçek özgürlük budur.
Yol haritası aslında üç basit adımdan oluşuyor. Birincisi, fark et. İktidarın bizi nasıl sürekli bir haz ve kontrol döngüsüne soktuğunu, hazzı nasıl sıradanlaştırdığını gör. İkincisi, hükmet. Bu kışkırtma tuzağına düşmek yerine kendi arzularının efendisi ol. Ve son olarak üçüncüsü, inşa et. Başkalarının sana biçtiği rollerden, tanımlardan sıyrılıp kendi özgün, otantik benliğini yarat. Bu analizi sizi düşünmeye davet eden son bir soruyla bitirelim. Sizi tanımlayan, arzularınızı şekillendiren bu hikayenin kalemi kimin elinde? İktidarın size sunduğu senaryoyu mu yaşıyorsunuz, yoksa kalemi elinize alıp kendi anlatınızı yazmaya başladınız mı? Karar sizin.